Günaydın, bugün bir Ağustos Perşembe. TEB Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika Merkez Bankası, Fed, beklentiye paralel politika faizini değiştirmedi. Fed açıklamasında enflasyon hedefine doğru ilerleme kaydedildiği ifade edilirken, faiz indirimi sürecinin yakın olduğu mesajı verildi. Powell açıklamasında ekonomik verilere bağlı hareket edileceğini, faiz indiriminin Eylül'de masada olabileceğini söyledi. Fed sonrası fiyatlamalara bakıldığında, Fed'den Eylül'den itibaren faiz indirimi sinyali sonrasında teknoloji hisselerindeki alışların da etkisiyle Amerika endekslerinde dün pozitif kapanış yaşandı. Dolar endeksi ve Amerika tahvil faizlerinde gevşeme sürdü, jeopolitik gerilimin de etkisiyle emtia fiyatlarında ons altın ve petrolde yukarı eğilim devam etti. Dün pozitif kapanış yapan Amerika endeksleri, bu sabah vadeli tarafta da yukarıda hareket ediyor. Japonya ve Çin'de Temmuz ayı imalat sektörü P M I endeksleri beklentinin altında geldi. Asya borsaları bugün karışık seyir izliyor, dün yüzde bire yakın yükseliş gördüğümüz Avrupa borsalarının bugün de güne yukarıda başlaması bekleniyor. Amerika'da bugün haftalık işsizlik başvuruları ve imalat sektörü P M I, I S M endeksleri açıklanacak, yarın bu haftanın kritik verisi tarım dışı istihdam verileri gelecek. Büyük teknoloji şirketlerinden bugün Apple ve Amazon'un sonuçları bulunuyor. Bugün piyasalar için İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararı da önemli olacak, faizde yirmi beş baz puan indirim bekleniyor. Euro bölgesinde imalat sektörü P M I verisi izlenecek. İçeride de bugün Temmuz ayı imalat sektörü P M I verisi takip edilecek, gelecek hafta başında enflasyon rakamları önemli olacak. Borsa İstanbul'da ise son iki haftadır etkili olan satış baskısı dün de sürdü. BIST yüz endeksinde seans içinde elli günlük hareketli ortalama on bin altı yüz seksen dört seviyesinin altına inerek on bin beş yüz altmış beş seviyesine kadar geriledi. Endeks günü eksi yüzde sıfır nokta elli değer kaybıyla ortalama seviyesinin altında on bin altı yüz otuz dokuz seviyesinde tamamladı. Borsa İstanbul'un bugün güne Fed toplantısı sonrası küresel piyasalarda yaşanan yükselişlerin etkisi ile pozitif tarafta başlamasını, endeksin yeniden elli günlük ortalama seviyesinin üzerine dönmesini öngörüyoruz. Günlük bazda ara direnç noktaları olarak on bin yedi yüz kırk ve on bin sekiz yüz otuz seviyeleri izlenebilir. Ara destek noktalarımız on bin beş yüz seksen ve on bin dört yüz elli seviyelerinde bulunuyor. Hisse tarafında ise teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Anadolu Efes, Aselsan, Borusan Boru, Coca-Cola, Doğan Holding, Ereğli Demir Çelik, Garanti Bankası, Koç Holding, Migros, Sabancı Holding, Turkcell, Ülker hisseleri takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.